Eğitim Tokat TV YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz sevgili gençler. 11. sınıf biyoloji konularına kaldığımız yerden devam ediyoruz. Duyu organları konusuna geçiş yapacağız. İlk duyu organımız göz. Hazırsanız başlayalım. Göz konusuna göz küresini anlatarak başlayacağız ama bundan önce birazcık duyu organlarını tanıyalım. Çok hücreli organizmalar yaşamlarını sürdürebilmek için ve iç ve dış ortamlarından gelen uyarıları algılayabilecek duyu organlarına sahiptir. Duyu organları çok hücreli canlıların bir özelliğidir. Duyu organlarımızda, çevremizde ve iç ortamımızda oluşan değişiklikleri algılayabilmek için özelleşmiş hücreler vardır. Biz bu hücrelere reseptör adını veriyoruz. Duyu organları tarafından alınan uyarılar impulsa dönüştürülür ve sinir sistemine iletilir. İmpulslar beyindeki ilgili merkezlere taşınır ve burada değerlendirilerek aldığımız duyunun hangi duyuyla ilgili olduğu anlaşılır ve bu şekilde de beynimizde bir takım cevaplar oluşturulur gençler. Şimdi bu duyu organları konusuna geçmeden önce vücudumuzdaki reseptörlere birazcık yakından bakalım. Her duyu organının reseptörü belli bir uyarana cevap vermek üzere özelleşmiştir. İnsanda 5 tane duyu organından bahsediyoruz. Bu göz, kulak, burun, dil ve deri olmak üzere 5 tanedir ve bu 5 duyu organında 4 tane, 4 çeşit özelleşmiş reseptörler var duyu organının görevine göre. Birinci reseptör çeşidimiz fotoreseptör. Foto ışık demek biliyorsunuz arkadaşlar. Fotoreseptör de ışığı algılayan reseptör anlamını taşıyor. Bizim vücudumuzdaki duyu organlarımızdan göz, fotoreseptörler bakımından zengin bir organdır ve ışığı algılayan reseptörlere sahiptir. Kemoreseptör dediğimiz kemo ekiyle kendini gösteren ve kimyasal maddeleri algılayan reseptör çeşidine verilen isimdir. Vücudumuzda dil ve burun kemoreseptör içeren duyu organlarıdır. Termoreseptör, termo kelime kökünden isim almış ve sıcaklığı algılayan anlamını taşıyan bir reseptör çeşidimizdir. Termoreseptör vücudumuzda deri organında bulunan bir reseptör çeşididir. Ve mekanoreseptör dediğimiz dokunma, titreşim, basınç algılayan reseptörümüz ise kulakta ve deride bulunmaktadır. Derimiz dokunma duyusunu, titreşimi, basıncı algılıyor. Kulağımız ise ses dalgalarının titreşimlerini aldığı için bünyesinde mekanoreseptörleri taşıyor arkadaşlar. Bu şekilde gördüğümüz gibi, şekilde de gördüğümüz gibi fotoreseptör, kemoreseptör, termoreseptör ve mekanoreseptör olmak üzere 4 çeşit reseptörümüz vücudumuzda bulunmaktadır. Bu reseptör çeşitlerini sorabiliyorlar sorularda. O yüzden örneklerini de aklınızda tutmanız gerekiyor. Birinci duyumuz görme duyusu. Görme duyusunu gerçekleştiren organımız ise gözdür. Vücudumuzda bulunan bütün reseptörlerin yaklaşık %70'i gözde bulunur. Göz, göz küresi ve göze yardımcı organlar olmak üzere iki kısımdan oluşmaktadır. Şekilde de gördüğünüz gibi sevgili arkadaşlar, şu kısımda gördüğümüz yer bizim göze yardımcı organlarımızın olduğu kısım. Gözyaşı bezleri, kaşlar, göz kapakları, kirpikler, gözyaşı kanalları, bunlar bizim göze yardımcı organlarımız. Göz dediğimiz, yani göz küresi dediğimiz yapı ise bu. Asıl görme işinin gerçekleştiği yer. Biz bu göz küresini bu dersimizde tanıyacağız. Göz küresi arkadaşlar dıştan içe doğru sert tabaka, damar tabaka, diğer adı koroiddir ve A tabaka dediğimiz retina tabakası olmak üzere 3 tane tabakadan oluşmaktadır. Şimdi bu gözümüze şöyle yakından bakacak olursak gözün şekli önemli. Göz üzerinden şekilli sorularla da sıklıkla karşılaşacaksınız bu konuyu çözerken diyelim. Şimdi göz küremiz ne dedik? Dışarıdan içeriye doğru sert tabaka, damar tabaka ve A tabaka olmak üzere 3 tane tabakadan oluşmaktadır. Sert tabaka şurada gördüğünüz gri tabaka. Gözü çepeçevre sarıyor ve gözün ön kısmında saydamlaşarak, bakın şurada şu şekilde gösterebiliriz şu kısım. Görüyor musunuz? Bu kısım bizim sert tabakamızın, gri renkli çizilmiş olan sert tabakamızın arkadaşlar gözün ön kısmında saydamlaşarak oluşturduğu yapıdır ve biz bu yapıya saydam tabaka ya da kornea adını veriyoruz. İkinci tabakamız damar tabaka, diğer adı koroid. Bunlara detaylı bir şekilde bakacağız ama şekil üzerinden yine bir işleyelim. Koroid tabaka kırmızı renkle çizilmiş tabaka. Bakın şuradan şöyle görüyorsunuz gözün her tarafını sarmış kırmızı bir halka. Bu kırmızı renkli olarak gösterilen damar tabaka gözün ön kısmında arkadaşlar şurayı Gözün renkli kısmı olan, rengi şöyle kırmızı ile değiştireyim daha iyi görelim. Gözün ön kısmında gözün renkli kısmı olan iris adını verdiğimiz yapıyı oluşturuyor. İris damar tabakanın bir uzantısıdır. Yukarıdan ve aşağıdan iris uzandıktan sonra şu kısımda gördüğünüz, bakın şu bölgede gördüğünüz açıklık, biraz daha şöyle önü gösterecek olursak iki tane o kırmızı irisin arasında gördüğümüz şu boşluk ise göz bebeğidir. Yani gözümüze baktığımız zaman aynada gözümüzün içerisindeki o siyah küçük siyahlık göz bebeğini ifade ediyor. Ondan sonra A tabaka geliyor dedik. Retina. Retinayı da mavi renkli gösteriyoruz. Bakın burada görüyorsunuz mavi renkli. Bu mavi renkli tabakada gözün en iç tabakasıdır ve burası fotoreseptörler bakımından oldukça zengin bir tabakadır. Bu tabakada fotoreseptörlerin en yoğun olarak bulunduğu ve görme olayının, yani görüntünün asıl oluştuğu kısım, bakın şurada küçücük görünüyor, sarı benek. Sarı benek bizim reseptörlerimizin yoğun olarak bulunduğu kısım. Şimdi bunlardan bahsettikten sonra bir de irisin arkasında bulunan, bakın şurada göreceksiniz şu kısım, burası. İrisin arkasında bulunan ve kirpiksi kaslar dediğimiz kaslarla tutunmuş, irise tutunmuş olan, yani daha doğrusu damar tabakaya tutunmuş olan mercekten bahsediyoruz, göz merceği. Şimdi ne oluyor? Göze bir ışık geliyor. İlk olarak saydam tabakada bir kırılmaya uğruyor. Daha sonra göz bebeğinden geçiyor ve göz merceğine ulaşıyor. Göz merceğinde de ikinci kırılmayı gerçekleştiriyor. Bir kere ve iki kere kırılarak, iki kere kırılarak ve burayı geçerek görüntü sarı benek üzerine düşüyor arkadaşlar. Bunun dışında bahsetmediğimiz kirpiksi kasları söyledik. Bu merceğin hareketlerini sağlayan, bu hareketlerin ne olduğunu yine az sonra bahsedeceğiz. Kirpiksi kaslardan bahsettik. Ön oda dediğimiz kısım arkadaşlar, burada gördüğünüz gibi kornea ve iris arasında kalan şu açık maviyle gösterilen, şöyle çizdim, bakın şuradan da görebilirsiniz, açık maviyle gösterdiğim kısım. Daha sonra iris geliyor. İrisin arka tarafında mercekle iris arasında kalan şu boşluğa ise biz arka oda diyoruz. Gözümüzün içerisi bir sıvıyla doludur. Gözümüzün o yuvarlak şeklini sağlayan sıvıya ise biz camsı sıvı diyoruz. Burası böyle sıvıyla dolu. Şu kısım, açık yeşille gördüğünüz kısım.
Onun dışında görme sinirlerinin gözden çıktığı, görme sinirlerinin gözden çıktığı tam ve burada hiçbir şekilde fotoreseptörün bulunmadığı ve görme olayının gerçekleşmediği bir de kör nokta adını verdiğimiz kısım var göz küremizde. Bu şekilde şekil üzerinde gördük. Bu konuları şimdi ayrıntılı bir şekilde bahsedelim. Ne dedik sert tabakaya? Şeklimizde bakalım sert tabaka neresiydi? En dışta görünen şu gri renkli kısım. Sert tabaka gözün en dış tabakasıdır. Göze şekil verir ve iç tabakaları korur. Sert tabakanın gözün ön kısmında saydamlaşıp kubbeleşmesiyle oluşan yapıya, yani şu kısma ne diyoruz biz? Kornea diyoruz. Ya da bunun diğer adı saydam tabaka. Arkadaşlar, kornea göze gelen ışınların birinci kırıldığı yerdi. İkinci kırıldığı yer neresi? Göz merceği. Işınlar iki kere kırılıyor görme olayı gerçekleşirken, birincisi korneada. Korneada sinirler vardır ancak kan damarları ve lenf damarları dediğimiz damarlarımız korneada yoktur arkadaşlar. Ama korneada sinirlerimiz mevcut. Geldik ikinci tabakamıza, koroid tabaka, diğer adıyla damar tabaka. Adı üstünde damar tabaka olduğuna göre ne diyoruz? Gözü besleyen kan damarlarının bulunduğu tabakadır damar tabaka. Yapısında bol miktarda pigment bulunur. Pigment ne işe yarar? Gözün iç kısmının karanlık bir oda haline gelmesini sağlar ve fazla ışık yansımalarını önlemek için göze giren fazla ışığı emerek ışık yansımalarını engeller ve bu sayede görüntünün daha net ve pürüzsüz olmasını da sağlar arkadaşlar. Damar tabaka gözün ön kısmında farklılaşarak hangi yapıyı oluşturuyordu? Hemen görselimize dönelim. Şöyle bir büyütelim. Şeklin üzerinden işlemek, yani siz de çalışırken böyle yapın. Şekil üzerine tekrar dönüp dönüp bakın arkadaşlar. Çünkü bu işe yarıyor. Damar tabaka dediğimiz bakın şu kırmızı kısımla gösterdiğimiz tabaka. Bu gözün ön kısmına doğru gelip neyi oluşturuyor demiştik. Bakın şu kırmızı yapılar irisi oluşturuyor. İrisin altında kalan şu boşluğa biz göz bebeği dedik. Göz bebeğini biz siyah görürüz. Dünyada hangi göz rengine sahip olursa olsun kişi göz bebeği siyahtır. Neden siyah? Çünkü orada içerideki siyahlık biz dışarıdan baktığımız zaman bu göz bebeğini görürüz. Çünkü içerisi siyah. Neden siyah? Damar tabakada bulunan pigmentler sayesinde siyah. Damar tabaka gözün ön kısmında farklılaşarak iris dediğimiz yapıyı oluşturuyor. İris gözün renkli kısmıdır. Mavi, yeşil, bal rengi, hani birçok biliyorsunuz göz rengi var. İşte bu göz rengini oluşturan irisin kendisidir.
Devam ediyoruz. İrisin ortasında göze girdiği açık, ışınların göze girdiği açıklık olan ne bulunuyor dedik? Göz bebeği bulunuyor dedik. İrisin yapısında bulunan düz kaslarla göz bebeğinin büyüklüğünü değiştirerek göze giren ışık miktarını ayarlar. Biz buna ne diyoruz arkadaşlar? Göz refleksi. Tamam mıyız? Bu sayede ne olmuş oldu? Göze giren ışık miktarı ayarlanmış oldu. Eğer ortamda çok fazla ışık varsa iris ne yapıyor? Göz bebeğini küçültüyor. Eğer ortamda az miktarda ışık varsa iris içeriye daha fazla ışık girsin diye göz bebeği büyüyor. Biz buna göz bebeği refleksi diyoruz. Bahsedeceğiz. İrisin arka kısmında ise ince kenarlı mercek özelliği taşıyan, kan damarları bulundurmayan saydam yapılı bir maddemiz var. Bunun da adı nedir? Göz merceğidir. Göz merceği göze gelen ışınların ikinci kırıldığı yerdir. Göz merceği gelen ışınları kırarak görüntünün nereye düşmesini sağlıyor? Sarı benek üzerine düşmesini sağlıyor. Ama nasıl düşüyor? Ters düşüyor. Neden ters düştüğünü de görme olayını anlatırken bahsedeceğiz. Göz merceği hücresel yapıya sahip olmayan bir yapıdır ve doğumdan ölene kadar aynı yapı ve büyüklükte kalır. Göz merceği mercek bağları ile kirpiksi kaslara bağlıdır. Bu da göz uyumunu sağlayan bir özelliktir. Hemen şeklimize yine geri dönecek olursak hemen bir toparlayalım. Şöyle bir silelim. Hızlı bir şekilde silelim ve tekrardan bahsedelim. Bakın ne dedik? Damar tabaka, kırmızı renkle gösterelim. Damar tabaka gözün ön kısmında irisi oluşturuyor. Sert tabaka, gri ile gösterdiğim tabaka gözün ön kısmında korneayı oluşturuyor. İrisin arkasında göz merceği var dedik. Bu göz merceği ışınların ikinci kırıldığı yer ve bu görüntüyü sarı beneğin önüne ters bir, üstüne ters bir şekilde düşmesini sağlıyor diyoruz. Saydam tabaka, göz merceği, iris. Bu konuda önemli olarak bahsettiğimiz kavramlar. Şimdi göz uyumundan biraz bahsedelim. Göz uyumu mercek kaslarıyla gerçekleşen bir olay. Mercek kaslarımız, yine resme yeniden hızlıca dönmek gerekirse, bakın mercek kasları dediğimiz yapılar şunlar. Şöyle silecek olursam şöyle göstereyim. Şu kısım bakın. Bunlar bizim, şunlar bizim mercek kaslarımız. İriste de yine şurada kirpiksi kaslar var. İrisin hareketini sağlayan. İki tane kas yapısından bahsedeceğiz. Mercek kasları ve kirpiksi kaslar. Ha, gerçi kirpiksi kaslar evet şunlar. Evet, şimdi göz uyumundan bahsedelim.
Göz uyumu ile ilgili iki tane kavram var. Bir, göz bebeği refleksi, göze giren ışığı etkileyen, yani ışığın miktarını ayarlayan, bir de göz uyumu. Uzaktaki ve yakındaki cisme bakarken bu ikisi öğrenciler tarafından karıştırılıyor. O yüzden bunları bir tablo halinde net bir şekilde görün diye bu şekilde ayarladım. Şimdi göz bebeği refleksi dediğimiz şey irisle alakalı olan bir şeydir. İrisin yapısına bakın şu şekilde şöyle, şu şekle yakından bakacak olursanız yuvarlak şeklinde gördüğünüz, şu halka şeklinde gördüğünüz yapılar bizim halkasal kaslarımız. İrisimizdeki halkasal kaslar. Bu halkasal kasları kesen, şöyle dikine şekilde kesen arkadaşlar, şurada gördüğünüz gibi net görülüyor mu tam bilmiyorum, yansıyor mu size ama dikine kesen bu halkasal kasları dik dik kesen şu kaslara ise biz ne diyoruz? Işınsal kaslar diyoruz. Bu halkasal ve ışınsal kasların hareketi göz bebeğinin, yani daha doğrusu irisin hareketini sağlıyor. Bu da göz bebeğinin küçük ya da büyük olmasını sağlıyor. Şimdi iriste bulunan bu düz kaslar, yani halkasal ve ışınsal kaslar, göz bebeğinin büyüklüğünün ayarlanmasıyla göz bebeği refleksi oluşuyor. İristeki halkasal kaslar ve ışınsal kaslar bu konuda iş görüyor. Fazla ışıkta göz bebeği küçülüyor. Burası bakın fazla ışık. Neden? Çünkü ortamda fazla ışık olduğu zaman zaten göze fazla ışık girmesin diye, oradaki sinirler harap olmasın ya da görüntü net olsun diye göz bebeği küçülür. Az ışıkta ise göz bebeği büyür arkadaşlar. Az ışık. Bu olay otonom sinirlerle kontrol edilir ve orta beyin tarafından yönetilir. Bir kaza anında biliyorsunuz acil sağlık ekipleri kişinin göz bebeğine bir ışık tutarlar. Neden? Çünkü bu fazla ışık tutulduğu zaman göz bebeği buna cevap veriyor mu, bir refleks gerçekleştiriyor mu diye bakarlar ve bu şekilde beynin normal işlevinin sürüp sürmediğini kontrol ederler orta beynin. Bu göz bebeğinin büyümesi ve küçülmesi olayı orta beyin tarafından kontrol edilen bir reflekstir arkadaşlar. Şimdi geldik mercekte gerçekleşen göz uyumu olayına. Göz bebeği ışıkla alakalı. Göz bebeğinin büyüyüp küçülmesi. Göz uyumu dediğimiz göz merceğiyle alakalı kısım ise uzaklıkla ve yakınlıkla alakalı. Göz merceğinin incelip kalınlaşmasıyla göz uyumu oluşuyor. Kirpiksi kaslar ve mercek kasları burada iş görüyor. Şu şekilde bu merceği gözün tabakasına bağlayan kaslara biz ne dedik? Kirpiksi kaslar dedik. İşte bunlar iş görüyor. Yakındaki bir cisme bakarken kirpiksi kaslar kasılır ve mercek bağları gevşer. Göz merceğinin kırıcılığı artar ve mercek kalınlaşır. Yani merceğimizin normal görüntüsünün şöyle olduğunu düşünürsek, Ne oluyor? Göz merceği kalınlaşıyor. Yakındaki bir cisme bakarken. Uzaktaki bir cisme bakarken ise kirpik kasları gevşiyor ve mercek bağları geriliyor. Ve göz merceğinin kırıcılığı azalıyor, mercek inceliyor. Yani uzaktaki cisme bakarken şöyle gözlerimizi kıstığımızda da bakarız. Ne oluyor? Mercek inceliyor. Yakındaki cisme bakarken mercek kalınlaşıyor. Biz buna göz uyumu diyoruz. Gözün içinde 3 tane boşluktan bahsedeceğiz. Bu boşluklar ne işe yarıyor? Onlardan da bahsedeceğiz. Yani görme olayı gerçekleşirken işimize yarıyor. Ön oda dediğimiz kısım kornea ile arkadaşlar göz merceği arasında kalan kısımdır. Arka oda dediğimiz kısım göz merceği değil de göz bebeği diyelim. Arka oda dediğimiz kısım göz merceği ile iris arasında kalan kısımdır. Camsı cisim ise mercek ile retina arasında kalan kısımdır. Şeklimizin üzerinden bakacak olursak hemen şeklimize hızlı bir şekilde dönelim. Şu odalarımıza yakından bakalım. Bakın ön oda. Şöyle kadraja girsin. Ön oda dediğimiz kısım kornea ile neyin arasında kalıyor? İrisin arasında kalıyor şu kısım. Ön oda. Arka odaya baktığımız zaman biraz daha şöyle geri çekilecek olursak arka oda dediğimiz kısım ise mercekle iris arasında kalan kısım. Burası küçük bir alan. Camsı cisim dediğimiz şu açık yeşille gösterdiğimiz kısım ise bakın mercekle neresi arasında kalıyor? Sarı benek yani retina arasında kalan büyük bir alan. Gözümüzdeki bu üç tane boşluğu unutmayalım. Görme olayından bahsederken bunlar önemli olacak arkadaşlar. Bu şekilde bunlardan bahsetmiş olalım. Şimdi geldik A tabakaya yani retinaya. Sert tabakayı anlattık, damar tabakayı anlattık. Üçüncü tabakamız olan A tabakadayız şu anda. Şimdi A tabaka dediğimiz şey gözün en iç tabakasıdır. Bu tabakada fotoreseptörler ve ağ gibi dağılmış sinirler bulunur. Fotoreseptörler A tabakanın hangi kısmında demiştik? Sarı benek kısmında daha yoğun olarak bulunur. En yoğun olarak bulunduğu kısımdır. Görme olayının görüntünün ters düştüğü ve algılandığı yerdir orası. A tabakanın Neresinde reseptörler bulunmaz demiştik? Kör nokta kısmında fotoreseptörler bulunmaz. Çünkü bu kısımdan görme sinirleri geçer. A tabakadaki fotoreseptörler şekillerine göre çubuk ve koni olmak üzere iki çeşit reseptörümüz vardır. Sarı beneğin merkezinde, bakın şurada gördüğünüz şu şekil var ya, bakın şu şekil, şu gördüğünüz şekil arkadaşlar sarı beneğin şekli. Bu sarı beneğin merkezinde şöyle büyütecek olursam göreceksiniz hangi renkler var? Kırmızı görüyorsunuz, yeşil ve mavi renkler. Sarı beneğin merkezinde renkli görmemizi sağlayan ve koni hücresi adını verdiğimiz kırmızı, yeşil ve mavi renklerini algılayan reseptörler vardır. Bunun etrafında ise arkadaşlar çomak hücreleri dediğimiz ya da çubuk hücreleri dediğimiz ve siyah beyaz görmeyi sağlayan yapılar vardır. O zaman sarı benek hem koni hücrelerinden hem de çubuk hücrelerinden oluşuyor. Koni hücreleri kırmızı, yeşil ve mavi rengi algılayan, renkli kısım, yani renkli görüntüyü algılayan kısımlar, reseptörler. Çubuk hücreleri ise siyah beyaz görüntüyü ve cismin şeklini algılayan görüntüdür, reseptörlerdir arkadaşlar. Şimdi bizim sarı beneğimizin dış kısmında çubuk hücreleri olduğu için, yani şekil ve siyahlığı beyazlığı algılayan fotoreseptörler olduğu için arkadaşlar, göze yan kısımdan bir cisim yaklaştığı zaman biz önce cismin şeklini algılarız, daha sonra da rengini algılarız. Çünkü çubuk hücrelerimizin sayısı koni hücrelerimizin sayısına göre hem fazla hem de dışarıda olduğu için koni hücrelerine göre ilk olarak ne yapıyoruz? Şekli algılıyoruz. Şimdi çomak hücreleri daha çok zayıf ışıkta görmede görev alır. Cismin şeklini algıladığı için ilk etapta. Bu hücrelerin yapısında bir pigment vardır arkadaşlar. Göz konusunda sıklıkla duyacaksınız. Rodopsin pigmenti. Bu rodopsin pigmentinin sentezlenebilmesi için A vitaminine ihtiyaç vardır. Eğer A vitamini eksik olursa, vücutta yeteri kadar A vitamini bulunmazsa ne meydana gelir? Gece körlüğü ya da halk arasında tavuk karası adını verdiğimiz rahatsızlık meydana gelir. Şimdi ışık az olduğu zaman bu A vitamini Rodopsin pigmentini sentezler. Yani A vitamini katılır ve rodopsin sentezlenir ve bizim karanlıkta iyi bir şekilde görmemiz sağlanır. Işık arttığı zaman, diyelim ki biz karanlık bir ortamda bulunduk, daha sonra ışık arttı. Işık arttığı zaman arkadaşlar ne olur? Bir göz kamaşması yaşarız. Çünkü rodopsin pigmentinin yıkılması gerekir. O da hani ani bir şekilde gerçekleşmediği için ilk etapta bir göz kamaşması yaşarız. Daha sonra yavaş yavaş rodopsin pigmenti yıkıldıkça gözümüzün o kamaşma hissi gider. Bakın gece körlüğü dediğimiz hastalıkta gece körlüğü yaşayan, A vitamini eksikliğine bağlı olarak gece körlüğü yaşayan insanların görüşü bu şekilde. Bakın burada normal görüş, gece yürürken normal gören bir insanın gördüğü görüntü, gece körlüğü yaşayan insanın gördüğü görüntü. Yine alacakaranlıkta arkadaşlar bakın gece körlüğü yaşayan insan hemen hemen hiçbir şey görmezken, seçemezken alacakaranlıkta normal gören kişi en azından cisimleri ne yapabiliyor? Seçebiliyor. Yine burada da bir başka görüntü. Normal görüş bu şekilde, gece körlüğünde ise görüntü yok gibi bir şey. O yüzden de gece körlüğü böyle bir rahatsızlık. Şimdi gelelim bir de koni hücrelerine bağlı rahatsızlıklardan. Buradaki gece körlüğü çubuk hücreleriyle alakalıydı. Koni hücrelerinden bahsedecek olursak, bu koni hücrelerinin bir grubunun sentezlenmemesi sonucunda renk körlüğü hastalığı meydana geliyor. Bu bir genetik hastalıktır arkadaşlar. Bazen bir kısmı sentezlenmez, bazen hiçbiri de sentezlenmeyebilir. En yaygın görünen ise kırmızı yeşil renk körlüğü hastalığıdır. Bu hastalıkta kırmızı koni hücreleri ve yeşil koni hücreleri üretilmez. Mavi koni hücreleri vardır. Kırmızı yeşil renk körü olan kişiler bunu göz doktorlarının yaptığı bir takım testlerle tespit edebiliyorlar. Bu testlere biz renk körlüğü testleri diyoruz. Siz de kendiniz de bakabilirsiniz internetten. Örneğin kırmızı yeşil renk körü olan bireyler burada yazan sayıyı 3 olarak görürken normal gören bireyler burada 8 rakamını görmektedir. Yine renk körü olanlar buradaki şu kısımdaki sayıyı 2 veya 6 olarak görürken normal görüşe sahip sağlıklı bireyler burada 26 sayısını görüyor. Koni reseptörlerinin hiç bulunmaması durumunda da tam renk körlüğü dediğimiz olay meydana geliyor. Bu hastalığa sahip bireyler sadece cisimlerin şekillerini ve siyah beyaz rengi görüyorlar. Yani dünyayı siyah beyaz renkte görüyorlar. Örneğin yine bir testle bu açığa çıkıyor. Normal gören bireyler buradaki sayıyı 16 olarak görürken tüm renklere karşı renk körü olan birey burada hiçbir sayı göremez. Yine ikinci testte normal gören bireyler burada 6 rakamını görürken tüm renklere karşı Kör olan kişiler, yani renk körü olan kişiler burada hiçbir rakamı ne yapamıyorlar? Göremiyorlar dedik. Ve bu şekilde gözün küresini işlemiş olduk arkadaşlar. Bu dersimizde gözün küresine yakından baktık. Damar tabaka, sert tabaka, damar tabaka ve ağ tabakaya baktık ve gözü tanımaya çalıştık. Bir sonraki dersimizde göze yardımcı organlar ve görme olayıyla karşılaşacağız. Umarım verimli bir ders olmuştur. Hepinize sağlıklı, mutlu, başarılı günler diliyorum. Hoşçakalın.